Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte şerbetini içine sünger gibi çeken şerbetli tatlı tarifi hazırlayacağız. Böyle sadece dakikalar içinde hazırlayacağınız çok kolay bir tatlı tarifi olacak. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Malzemelerimin de sırası geldikçe sizlerle tek tek paylaşacağım. Tarifimin yapılışına önce şerbetimi hazırlamakla başlayacağım. Çünkü şerbetimiz soğuk, tatlımızın sıcak olması lazım. Tenceremin içinde üç bardak şekerim var. Ben fazla şekerli sevmediğim için üç bardak şeker kullanmayı tercih ettim. Sizler eğer çok şekerli seviyorsanız dört bardak veya üç buçuk bardak da şeker kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Üzerine dört bardak da su ilave ediyorum. beş altı damla da limon ilave edip şekerim biraz eriyene kadar karıştıracağım. Tamam, yeterli. Şekerim biraz eriyene kadar karıştırdım. Şimdi şerbetimi ocağımın üzerine alacağım. on beş yirmi dakika kaynadıktan sonra ocağımın üzerinden alıp soğumaya bırakacağım. Şerbetimiz dinlenirken biz de hamurumuzu hazırlayacağız. Evet, şerbetim hazır. Soğumaya bıraktım. Tatlımızın hamurunu hazırlayalım artık. Kabımın içinde yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında eritmiş olduğum margarinim var. Hemen üzerine bir bardak pudra şekeri ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. iki tane oda sıcaklığında yumurtamı kullanıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya kullanıyorum. Unumu almadan önce kabımın içine almış olduğum malzemelerimi bir karıştıracağım. Tamam, yeterli, bu kadar karıştırdım. Şimdi unumu ilave ediyorum. dört su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurun. Çünkü neden derseniz yumurtamızın büyüklüğünden veya küçüklüğünden unumuzun kalitesinden kalitesine de değişiklik gösterebiliyor. Un miktarımızda bunu da belirtmiş olayım. Hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım.
Hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Dağılmayan toplu bir hamur elde ettim. Hemen şöyle göstereyim hamurumun kıvamını. Hamurumuzun kıvamı, yumuşaklığı bu şekilde olacak. Şimdi tatlımızın şeklini verelim. Böyle ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Avucumun içinde yuvarlıyorum. Bu şekilde hemen kabımın kenarına alıyorum. Yine ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Avucumun içinde yuvarlıyorum ve yine kabımın içine alıyorum. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. Bütün hamurumu yuvarlayıp bitirdim. Şimdi hemen şöyle hafifçe avucumun ortasıyla bastırıyorum ve irmiğime buluyorum her tarafını. Bu şekilde. Altına bir tatlı kaşığı yağ ile yağlamış olduğum tepsimin içine alıyorum. Yine her tarafını irmiğime buluyorum. Hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. Hepsini irmiğime bulayıp bitirdim. Şimdi bu şekilde bıçağımla şeklini veriyorum. Çok da keserken dibine kadar inmeyin. Tatlımızın şekli bu şekilde olacak.
Hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. Evet, tatlımın şeklini de verip bitirdim. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı iki yüz dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp tatlımın altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü neden derseniz fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirme süresinde de değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Tatlım pişti. Daha yeni fırınımdan aldım. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Şimdi tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk, ilave edelim. Birazcık benim tatlımın üzeri fazla kızarmış ama yanmış değil. Bunu da hemen belirteyim. Hemen şöyle şerbetimin de kıvamını göstereyim. Bakar mısınız? Şerbetimin kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi tatlımı bir saat dinlendireceğim. Şerbetini iyice içine çekmesi için. Sonra servis aşamasına geçeceğim. Tatlımız şerbetini tamamen çektim. Hemen böyle süsleme aşamasına geçiyorum. Bir yemek kaşığı Antep fıstığı tozu ile süslüyorum önce. Sizler dilerseniz farklı malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Antep fıstığım ile süsledim bütün tatlımın üzerine. Şimdi böyle ortasına nar ilave ediyorum.
Evet, tatlımın süsleme aşaması da tamam. Hemen böyle servis tabağımın içine almak istiyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Şerbetini nasıl güzel çekti tatlımız. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Asla içi de hamursu olmadı. Hemen şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Yani çok kolay bir tatlı tarifi, kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Tarifim karşınıza çıktığında kaydedin ve asla kaybetmeyin. Her zaman yapmak isteyeceğiniz tam ölçü bir tatlı tarifi oldu. Hem de yapılışı da çok kolay. Sizler de izleyince göreceksiniz. Yapılışı kolay, görüntüsü muhteşem bir tatlı tarifi oldu. Hemen bunu da belirteyim. Tatlımızın şerbeti o kadar güzel olmuş ki tam kıvamında, yani vermiş olduğum şeker ölçüsünü kullanmanız yeterli olacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Sizlerden de küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Böylelikle de bana destek vermiş olursunuz. Yine tariflerimi sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz ve beni de çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.